Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tip 7'ler, Enneagram'ın en yaramaz ve en haylaz çocuğundan bahsedeceğiz. Kimlerle anlaşamaz, neden? Tabii enneagram dediğimiz gibi buradaki temel felsefede mutlaka anlaşamayacak diye bir kayıt yok. Olası problemlerden bahsedeceğiz. Yoksa videonun sonunda belirteceğim gibi bir arkadaş öğrenci evi örneği vereceğim ki orada durum tam tersi bir şekilde cereyan edecek. 7'ler spontan. Spontan olmayan kim? Hemen düşünelim. Plan yapmayı çok sevmeyen, plan yapmayı sevenler kimler? Bir düşünelim. Hayatı en eğlenceli, en haz veren tarafından yaşamaya çalışan, acıdan kaçınan, derin duygulardan hoşlanmayan, bir problem varsa mutlaka yandan, sağdan, soldan kaçmaya çalışan, acıyı duyumsamaya, dinlemeye bile tahammülü olmayan bir yapı. Öncelikle tabii ki birlerle anlaşamazlar. Birlerin o kuralları, kaideleri, prensipleri, olması gerekenlerin olması gerektiği gibi olması, melimalı kalıpları yedileri ciddi anlamda yorar. Yediler bu şekilde çalışmak istemez. Yine birlerin eleştirileri yedileri biraz sarsabilir. Çok uzun süreli aynı noktadan yalnızsın, öyle olmuyor, şöyle yapman lazım gibi sürekli aynı noktaya temas edildiği zaman yedi çileden çıkabilir ve arkadaşlığı, dostluğu bu anlamda bitirebilir. 7'ye biraz daha mesafeli ve 7'nin geldiği gibi gelmek gerekir. Yine beraber bir iş yapıyorlarsa 7 hep kahve molası verelim, birazdan devam edelim, çok yorulduk, hadi artık bırakalım diyen kişidir aslında. Bir de önce işimizi bitirelim, sonra yapacağımızı yapalım der. 7 de hep mola verir. Tabii 7'nin mola vermesi çok da keyif almadığı bir konuysa haliyle işin bir saatlik işin 200 saat sürmesine, bir günlük işin 3-5 gün sürmesine sebebiyet verebilir. Yani 7 ile 1 arasındaki problemler bundan çıkabilir. 7'ler yine birlere çok ciddisin, çok katısın, çok şöylesin, çok böylesin, çok tepeden bakıyorsun gibi eleştiriler getirebilir. Bu da biri deli edebilir. Çünkü bir iş yapıyor. İş yaparken de çok fazla duygulara önem vermiyor. Bunun dışında altılarla anlaşamayabilirler. Altıların o güvenlik endişesi, altıların her şeyi sağlama almak isteyen yapıları, altıların emin olmadan adım atmamaları, bütün şıkları değerlendirip oradan bir evet veya bir hayır, %100 güvenli, %100 güvensiz, %100 seviyor, %100 sevmiyor gibi uçlarda güvenlik veya evet hayırları vardır. %60, %70 gibi ihtimaller altılar için ihtimal sayılmaz. Yani bu olumsuz olasılıklara, olumsuz ihtimallere girerler. %100 olması lazım bir şeyin. 7'de zaten %100 diye bir şey yok. 7 hadi.
Yapacak, deneyecek. Olmaz. Bakalım görelim, belki olmayacak ama hani bir deneyelim bakalım, belki de olacak. 7 bu şekilde gidiyor. 6 bir şey yapıp da, güvensiz bir şey yapıp da sonunda güvensiz bir sonuçla karşılaşınca 6 için bu çok üzücü bir şey. Kendisine kızar, düşünmemesine kızar, plan yapmamasına kızar, niye bu duruma düştüğüne falan kızar. 7 için böyle bir şey yok. Olmadı. Olmuyormuş. Niye olmuyor? Olmuyormuş. Yani denedik, olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? Onca hazırlık. Bak kaç gün uğraştık, kaç gün çalıştık, kaç gün gittik, yol gittik neyse. Hani ama tam oraya geldin diyorsun ki olmadı. Oldu mu? Oldu mu arkadaşlar? Olmadı. Olmadı. Ne yapayım? Takılayım, buraya mı düşüneyim? Bunu mu düşüneyim? Bunu mu üzüleyim? Mesela batmış bir 7 düşünün. Batmış adam ya. Ne yapayım diyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Battık. Niyesi nasıl yok. Plan program yok. Battık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani yaptığı hataya veya böyle bize göre veya başkalarına göre çok büyük hatalar, 7 için çok büyük bir hata olsa bile takılmaz. <clears throat> Takılmak istemez. Bitecek arkadaş. Gidecek o mevzu, bitecek. Yine dörtlerle anlaşamaz. O da duygu durumlarından kaynaklanan bir şey. Hani gezmeyi tozmayı seven, iyi anlaştığı bir 4 varsa 7 ondan mümkün ama 4'ün o işine kapandığı zaman, yoğun duygusal düşüncelere daldığı zaman, duyguları derinlemesine, artık böyle acıyı, hasreti, ayrılığı, sevgiyi neyse dibine kadar yaşamak istediği zaman 7 zaten yüzeysel. 4 bağlanabilir, 7 bağlanamaz. 4 enine boyuna bütün duyguları didik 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 eder. 7 bir tane kocaman bir bütün görür. İçine detayına ne yapmaz? Asla girmez. Hadi boş ver, sonra gibi şeyler 4'e çok sığ gelir. Yani ben anlamıyorsun sen. Sen başka bir şey diyorsun sen. Ben başka bir şey diyorum. Yani ne yapalım? Boş ver işte. İşte boş vermeyecek. Boş veremediği için o 4 zaten. O dibine kadar yaşayacak acısını, üzüntüsünü. Onları teker teker analiz edecek, şiir yazacak, roman yazacak. Bir saat, 2 saat önce yatağa girecek, tekrar onları yaşayacak, düşünecek, taşınacak, kızacak kendisine, niye böyle yaptım diyecek, duygulanacak. Bazen duyguları ona, acıları ona zevk verecek. Böyle bir melankolik bir hal. 7'de bunların hiçbiri yok. Yani biri sağa yatsa, biri sola yatsa, hadi bugün 4 saat hayal kuralım dese <laughs> 7-15 dakika sonra ya uyur ya kalkar gider yani. Der ben kurdum bitti. Sen devam et. Sen bitince bana. Beşlerle anlaşamazlar. Yani beşler derinlemesine duygu Beşler anlaşamazlar. Beşler zihinsel alanda olabildiğince derine gitmeyi seven, bir konuda uzmanlaşmaktan çok büyük keyif alan, uzmanlaştığı konuda sorulduğu zaman cevap veren ve bir şey konuşuyorsa o konuyu kesin bilen tiplerdir. 7 derinlemesine bilgiden çok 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 haz aldığı bir şey değilse hoşlanmaz. Yüzeysel bilgi biraz daha tercihtir. Emin olmadığı her konuda konuşabilir. Yanlış da konuşabilir. Bilmiyormuşum der, konuyu kapatır. Yani birine bir akıl verir. Bir gün şöyle bir şey yaşandı. Bir su satın alınacak. Geldi dedi ki 7 bir arkadaş 1'e ben daha uyguna su biliyorum. Damacana su daha uygun benimki. Ya o dedi etme gitme falan. Biri 10'sa biri 2 yani. Belki böyle daha önce vermişimdir. Neyse tamam dediler. Sen 2 TL olan sudan getir. Biz de ondan alalım. Hani bir bakalım bakalım falan. Numunelere götürüldü. Ama tamam 7 bunu öyle bir söylüyor ki siz salaksınız, siz kandırıldınız, siz aldatıldınız, 2 lira su varken siz 10 lira su alıyorsunuz, zarar ediyorsunuz, kar edemiyorsunuz, sonra vızıklıyorsunuz falan filan, böyle bir dünya cümleler, laflar işitildi. Ve 2 gitti, 7 numunesini getirdi. İlçe tarıma gitti. Numuneler incelendi ve o komik ucuz olan suda lağım karıntıları, yani benim izleyiciler ve benim dışında ne ararsanız varmış yani. Her şey var içinde, öyle böyle değil. Ve dedi ki ne oldu? Evet dedi ya. Utanmaza bak dedi ya. 2 lira dedi, kandırmış bizi. Kaç gün uğraştık ettik hani falan. Emin değil, emin değil. Ben ne bileyim dedi adam dedi bana 2 liraya su veriyorum dedi. Ben de aldım geldim dedi, size söyledim dedi. Bu kadar. Konu kapandı. Ama o hani hakaret gibi algıladı diğer tarafta. Hani siz safsınız, siz kazık yiyorsunuz, bak araştırmıyorsunuz falan, zarara uğruyorsunuz gibilerden konu kapandı. Gitti, çayını kahvesini aldı, keyfine bakıyor. Bu tarafta diyor biz ne yaşadık? Böyle bir yapı. Bu yapı tabii ki 5'te bir zihni tartışmaya girdiği zaman çok yeterli kalmaz. Çünkü bilmediği şeyler konuşabilir. 5 öyle şeyden hoşlanmaz. 5'in imkanları sınırlıymış gibi tutumludur. Kadir kıymet bilir. Kendini, bilgisinin, yaşadığı ortamın, paylaşacağı şeyleri bunların hepsini seçerek yapar. 7'de bunların hiçbiri yok. Yani 7 ile 5'i oturturun böyle bir ciddi bir konuda çok zor. Eğer uzmanlık alanları aynı değilse, ikisi de bilgisayar mühendisi başka bir şey. Ama 5 bilmediği bir konuda konuşurken 7 konuşmazken 7 her daim bilmediği bir konuda konuşabilir. Tabii Enneagram'daki temel felsefe de şu arkadaşlar, bakın bir ev örneği vereceğim size. Bir evde tip 1 Tip 7-8, tip 6-7 ve bir tip 9 yaşıyor. Öğrenci evi burası. Tabii bulaşık sırası var. <coughs> Yemek sırası var. Arkadaşlar kaçta gelecek, kaçta gidecek, eve arkadaş kaçta getirilebilir, nasıl yapılabilir? Bunlarla hepsiyle ilgili proses ve prosedürleri bir yazmış. Hep beraber oturmuşlar, konuşmuşlar, anlaşmışlar. Tabii 7 arkadaş bunlara he he diyor. Çok da dinlemiyor bunları. Vakti gelince bakarız diye çok ciddiye almıyor tabii ki. Tabii yemek sırası geliyor. <laughs> 7 yok. Niye? Memleketten arkadaşlar gelmiş. Onlarla geziyor. O zaman cep telefonu falan da çok yaygın değil. Diyor ki gece 12'de geliyor. Tabii millet artık ne varsa öğrenci evinde yumurta kırarak falan filan ufak bir geçiştirmişler ama pazardan alınan malzemeler var. Bunlarla bir yemek yapılması lazım. Diyorlar neredesin? Diyor arkadaşım geldi memleketten. Yani işte arkadaşım memleketten geldi. Ben de onları gezdirdim, ağırladım, uğurladım. Bindirip gönderdim. Şimdi geldim. Yemek sırası. Arkadaşım geldi. Yemek sırası. Arkadaşım geldi. Yani diyor ki benim arkadaşımdan daha önemli değil yemek sırası. Bir kırılma noktası, bir şok tabii. 3 gün 5 gün bulaşık cezası. Ha, seve seve yıkıyor. Biliyor hatasının farkında. Daha sonra yemekçinin yanına bir bulaşıkçı veriyorlar. Yani 7 için program değişiyor. İyi bir 7 tabii. Yani bulaşık yıkıyor, partneri de yemek yapıyor veya tam tersi. Onun yanına birini verdiler ki hani saçmalarsa öbürü ona destek çıkacak. Yemek yapmadı, geç geldi falan. Onun sorumluluğunda. O da 9. Evin de en tecrübelisi. 9 garibim. Yemekleri yaptı. Bulaşığı da kendi yıkadı. Bizimki var yok falan filan. Bir zaten bir sene sürmedi. Bir buçuk sene sonra bir tip 1 olan evden ayrılmak zorunda kaldı. Dayanamadı çocuk. Delirdi. Çok ciddi tartışmalar oldu. Ama şimdi farkı ne? Niçin bir 9, bir 6 bu arkadaşa katlandı? Akşam 9'un canı sıkkın. No hayırdır? Ya keyfim yok. Hadi çıkalım. Her şey benden. Yiyelim, içelim, gezelim, gelelim, gel. İşte konta girdi götürdü. İşte tip 6 aman dedi bak arkadaşlar pazar mazar tamam en ucuzundan alın. Benim param gelmeyecek bu ay 2 ay sıkıntıdayım. Durumlar evde iyi değil aman ona göre. Dedi ki 7 al sana para. Ya geri veremem. Ya geri isteyen kim dedi ya? Ben param geldi sıkıntı yok dedi. Al sana para. Karşılık beklediğinden değil. Bakın bunları yaptı ve unuttu. 7 bunları saymaz yani. Ama ben sonra değil. Yaptı bitti onlar. Unuttu. Şu an hala hayatımızda olan bir arkadaş. Yani şu an arayayım. Saat şu an 2 gece. Arayayım diyeyim ki adamım ben Van'dayım ya. Arabanın tekeri patladı. Hiç para yok. Kredi kartları, cüzdanı kaybettim. Ben kaldım burada. Hiç kimsem de yok. Ne yapalım? Bir el at bana. Bakın atlar ve gelir. Der ki adamım kapat. Arayacağım birazdan seni.
İkinci telefonu açtığı zaman arabadadır. Üstünü başını değiştirmiştir. O arada konuşmak yerine üstünü başını değiştirip parasını, pulunu, kartını, şusunu, busunu neyse alıp arabayı çalıştırıp yola çıkmıştır bile. Yahu şaka yaptım, şaka şaka. Dön. Ya Allah seni kahretmesin. Döner, arabayı park eder, gider uyur. Sen bana bunu niye yaptın? Sen beni gece kaldırdın, uykumdan uyandırdın, korkuttun, ödüm patladı. Bitti. Bakın yok. Şimdi 7 böyle olduğu için şimdi bu adamı nasıl üzebilirsiniz? Gel desen geliyor, git desen gidiyor. 7-8'di bu arkadaş. Ha, inanın kavga dövüş vardır, biri birine bir şey yapmıştır. Yine piyasada. Yine orada. Hele kendi meselesi değilse başkalarına karşı daha iyimser. Boş ver geçecek ya. Birazdan geçecek, sakin ol ya. Tamam boş ver, tamam gel gel biz gidelim. Gel şöyle gel böyle. Böyle bir adam. Bu adam olmadığı zaman evin bütün sistemi çöküyordu. Yani 9'da 6'yla yaşadı, 1'le <laughs> yaşayamadı. Bir de hala hayatımızda ama yani o kadar yoğun duygularla değil tabii ki. O şu an işte makam, mevki veya giyim, kuşam, tertip, düzen, kural, kaide, ahlak, etik oralarda dolanıyor hala. Ama 7 böyle bir yapı. Yani iş yerindeki bir 7 ile bir 1 ile evdeki bir 7 ile bir 1, bir 7 ile 6, bir 7 ile 5 veya işte bir karı koca olan 7 ile 1 ile bir başka bu böyle bir şey değil. Yani emin olun bir 7-8 eğer bir muhabbetiniz varsa yani yapamayacağı şey, fedakarlık yok. Bak adam dinlemek değil. Gel, al, götür, yap, it, şuraya koy, bu şekilde her şeyi yapabilir. 7 ile 1 anlaşamaz. Hep böyle geçer ya mesela. Şimdi evet böyle çok uzun teşviki mesailer olmayabilir. Ama bire deyin ki, desin ki 7. Ya biliyorsun ben dağınık, darmadağın bir adamım. Biliyorsun yani evet çok iyi tecrübe ettik. Ya benim tez yazmam lazım. Ben bu Word'den anlamıyorum. Dipnotlar falan kayıyor. Ya bir 50 sayfa falan bir şey var. Ya mümkünse bir elden geçirt de bir düzeltebilir misin? Bakın bir için bu çok keyif verici bir şey. Bir bunu yapar. Seve seve yapar. Ve mutlu da olur bundan. İş yapıyor. Yani birine iyilik yapıyor. Birine yardımcı oluyor. Birinin işini düzenliyor. Nefis bir şey bir için. Keyif aldığı da bir alan. Düzen, tertip, Word işte harfler düzeltecek, başlıklar, ana başlıklar, yan başlıklar falan filan böyle bir getirecek böyle cillop gibi. Şimdi ne diyeceksiniz? Yapar mı? Yapar. Ama bunları beraber yapamaz işte. Yani gel beraber yapalım dediği zaman 7 ile 1 bu konuda beraber çalışamaz. 1 yapar yapacağını 7'ye teslim eder. Veya işte ya çocuklarla biz parka gideceğiz. Benim çocukları sen parka götür desen bir 6'ya. Ya 6 senin çocuğuna Kendi çocuğu gibi bakar. Başına bir şey gelmemesi için acayip uğraşır, tedbirler alır falan, yediğinden yedirir, içtiğinden içirir, asla ayırmaz. Bakın bu da bir tip 7 ile 6'nın ailesel ilişkisi gibi. Anlatabildim mi? Biz olabilecek problemlerden bahsediyoruz. Bunlar olmak zorunda diye bahsetmiyoruz. Evet, 7 ile 1 zor. Yani biri gelip de hani ilk etapta dese ki hocam ben tip 7'yim, eşim de tip 1 olur mu dese, hani bir konuşalım derim. Ya bir gelin beraber bir konuşalım, bir bakalım, siz bakın veya hani olmazsa bir konuşun derim yani. Bu kolay değil. Hani tamamen prosedür isteyen ve tamamen haz ve eğlence odaklı birisini bir eve sokmak çok kolay değil. Esnemek zorundalar. Geçen bir kardeşim yazmış. <clears throat> Ben tip 8'im diyor, eşim tip 2. Yani ben diyor ev ve onun yapacakları konularda diyor onun liderliğini kabul ediyorum. O da diyor çocuk bakımı, ev, alışveriş veya buna benzer evle alakalı her şeyde diyor benim liderliğimi kabul ediyor. Ve hocam diyor çok iyi anlaşıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz diyor. İşte bu aslında evet çok iyi anlaşabilir. Çünkü 8'in iyi olurken gittiği yer 2 zaten. 2 de 8'in öfkesini anlayabilir zaten aslında. Anlatabildim mi? Yani onun için biz bunları olabilecek bir sıkıntı, biri dağdan gelmiş, biri ovadan gelmiş, şirkette beraber 7 ile 1 çalışıyor. Biz bunları buna göre söylüyoruz. Yoksa böyle hani burçlar böyle var ya, burç hastaları. Aa diyor ben kova burcuyum, balıkmış. Hemen ayrıldım. Böyle bir şey değil yani. Bu kadar artık bu başka bir şey gidiyor. Ben tip 8'i o tip 4. İmkanı mümkünatı yok. Asla böyle bir şey. Aslı insan var karşınızda ya. Hangi tip 4, hangi tip 8, hangi tip 7, hangi tip 1? Biz olabilecek sıkıntıları niye söylüyoruz nedenleriyle? Böyle bir şey olabilir diye. Hani geçen tip 5'ler yazıyor işte. Biz şu slaytta da çok ince punto, kalın punto dikkat ederiz diye. Edersiniz. Bir gibi değil. Birin motivasyonu başka bir şey. Bir, şekil de düzgün olsun, bilgi de düzgün olsun. 5'te diyor ki içerik güzel olsun. Öbürü ikinci planda yapmaz değil bak, ikinci plana alır onu. Ama bir mesela içerik nefis, şekil berbat. Bir çıkmaz o gösterimi slide sunmaya. 5 çıkabilir ama. İçeriği der biliyorum ben toparlarım der. Sıkıntı yok mu? O olaya vakıfım. Bununla alakalı söyledik bunları. Efendim bu uzun video olduğu için rahat rahat konuştum. İzlemek izlememek sizin elinizde tabii ki. Kısa video çekiyorum. Arkadaşlar uzun çekiyorum. Bu uzun videosu oldu 7'lerin. İki kızım 7, ben 8 kanat 7 olarak 7'lere karşı böyle bir torpil geçelim dedik. 7'ler iyi insanlar, göründüğü gibi değil diyerek pozitif ayrımcılık yapmış olalım. Evet, bugünlük de, bu gecelik de bu kadar. Lütfen beğenin. Bizim için çok önemli. Lütfen izleyin.
Bakın edin. Uyan uymayan yönler mutlaka bir yorum yazın. Olumlu olumsuz her türlü yorumlar yazın. Zaten şimdiye kadar kaldırmadığım yorum olmadı. Bazen çok sert girdiler. Ben de biraz onlar gibi sert cevap verdiğim için kendi yorumları kendisi silmek zorunda kaldı. Onun için onun dışında yorumları çok fazla kaldırmıyorum. Hatta dayı diyen bir arkadaş var. Dayı 8 çek, dayı falan diyor. Yeğenimiz de var bir tane öyle dayı diye gelen bir ağır abimiz de var galiba. 8-7 veya 8-7 olması lazım. O kardeş de yazıyor böyle dayı dayı telinden. Ona da bir şey dediğimiz yok. Kimseye bir şey demiyoruz. Eleştirilerinize açığız. Dörtlerle ilgili de bir video çekeceğim. Özel bir video çekeceğim. Borderline üzerine bir video çekeceğim inşallah. Yani niye uzun konuştum? Yorum yapın arkadaşlar. Eşe dosta tavsiye edin. Çok az bir izlenme oranı kaldı. O oranları geçtiğimiz zaman biz de mutlu olacağız. Biz de motive olacağız. Daha fazla bu işe inşallah çaba sarf edeceğiz. Şu anki yoğunluk belki biraz daha yoğun devam edecek. Bizim derdimiz bir şeyler paylaşmak, sizin almanız. Eğer herhangi birinizin hayatında ufacık bir mutluluk yaratabiliyorsak, ufacık bir dertlerin, sorunların çözümüne yardımcı olabiliyorsak biz kendimizi mutlu addediyoruz. Zaman zaman telefonda da görüşelim falan deyip geçen geldi işte bir arkadaş, bir öğretim üyesi arkadaşımız geldi. Biz bundan bir para talep etmiyoruz. Hani hocam çok ciddi sıkıntım var. Yakınsanız buyurun gelin konuşalım veya mail atın cevap yazalım. Biz böyle bunlar için işte saati şu kadar falan böyle şey yapmıyoruz. Biz eğitimlerde para alıyoruz. Okul eğitiminde para alıyoruz. Veli öğretmen eğitimleri kurumlar yapıyorsa bundan para alıyoruz. Enneagram öğrenmek isteyen arkadaşlarım varsa bununla alakalı bir tarifimiz var. Onun dışında telefonla aramak, maille aramak, yakınsanız gelip konuşmak, bir fikir alışverişinde bulunmak, bunlar için hocam sağ ol, iyi ki varsın deyin, bize yeter. Yani niye diyorum, yorum yapın, beğenin, eşe, dosta, eltiye, görümceye yayın. Ya şu kanalı biraz hareketlendirelim inşallah. Görüşmek üzere, iyi akşamlar, dikkat edin kendinize.